Merhaba efendim. Daha doğrusunda bugün dürüstlüğü konuşacağız. Bedir Harbi'ne iştirak edememiş sahabelerden bir tanesi de Huzeyfe radıyallahu anh idi. O kendisi bu harbe niye iştirak edemediğini şöyle anlatıyor. Babam Hüzeyl ile beraber Mekke'den Medine'ye doğru gitmek istediğimiz zaman müşrikler bizi durdurdular ve dediler ki siz muhakkak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin safına katılmak istiyorsunuz. Dolayısıyla biz size mani olacağız dediler. Bunun üzerine biz de dedik ki onlara hayır, biz sizinle savaşmayacağız. Biz başka bir iş için gidiyoruz. Geldiğimiz zaman Medine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu arz ettik. Bunun üzerine buyurdular ki siz madem bunu söylediniz, biz sizin verdiğiniz sözü tutarız dediler ve bizim savaşa katılmamızı istemediler. Dolayısıyla benim Bedir'e katılamamamın altında yatan sebep budur. Bu gerçekten çok büyük bir dürüstlük örneğidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatı bu manada el-emin sıfatıyla müşriklerin bile teslim ettiği bir dürüstlük şahikasıdır. Kendileri e, size dürüstlüğü tavsiye ederim buyurmuşlardır. Çünkü dürüstlük iyiliğe, iyilik cennete götürür. İnsan bu manada dürüst ola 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 sıddıklerden yazılır. Aynı şekilde yalan da insanı kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye kezzaplardan yazılır diye ifade etmişlerdir. Dürüstlük o kadar önemli bir noktadır ki, o kadar önemli bir e, hususiyettir ki Müslümanın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem korkak olabileceğini, cimri olabileceğini ama asla yalancı olmayacağını ifade etmişlerdir. Dolayısıyla bizim hayatta en önemli şiarımız, bir karakter ve şahsiyet unsuru olarak en çok benimsememiz gereken ahlak-ı hamide, yani güzel ahlak, dürüstlüktür. Bunun İslami literatürdeki karşılığı sıdktır ve bu sıdk kavramının en çok kendisinde tecelli ettiği insan da kendisine sıddık olarak tesmiye edilmiş Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz'dir. Onun sıdkının aslında Resulullah Efendimizin her getirdiğine inanmak ve onu tasdik etmenin ötesinde bir tür kalbi hasret olduğunu bize e, kitaplarımız ifade ediyor, alimlerimiz ifade ediyor. O öyle bir hassadır ki kalpte insanın kendi kendisine de şahit olmasını içerir. E, hak dışarıda vakıa olandır. Sıdk insanın bu vakıayı teslim etmesidir. Bazen insan Kendi içindeki söz, söylediği söz doğru bile olsa içinden inanmıyorsa o sözün yalan olarak nitelendirilmesi de söz konusu olabilir. Münafıklık buna en güzel örnektir. Münafıklar doğru bir söz söylemişlerdir. Allah Resulü'nü Allah'a iman ettiklerini söylemişlerdir. Allah Resulü'nün peygamber olduğuna şahit olduklarını ifade etmişlerdir. Ama buna kalben inanmadıkları için bu söyledikleri söz yalan olmuştur. Dolayısıyla bir sözün doğru olması onun yalan olmasına mani olmayabilir. Daha doğrusu hakka tetabük etmesi onun yalan olmasına mani olmayabilir. O açıdan doğruluğun, dürüstlüğün kalbin ya da insanın içinin aslında vakayla mutabık olması diye ifade edebiliriz. Bu noktada da İslam tarihinde çok güzel örnekler vardır. En önemli örneklerden bir tanesini yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir İsrailoğullarından bir vaka diye bize anlatmıştır. Üç kişinin hikayesidir bu. Bunlar bir efendim fırtınalı günde bir mağarada mahsur kalıyorlar. O mağarada bir kaya mağaranın ağzını kapatınca e, Cenab-ı Hakk'a iyilikleriyle e, yönelmenin ancak onları kurtarabileceğine dair bir aralarında konuşma geçiyor. Ve her birisi orada yapmış olduğu bir iyiliği e, anlatmaya başlıyor. Aslında her bir iyiliğinin o zatların bir dürüstlük örneği olduğunda biz o Efendimizin anlattığı hikayeden öğreniyoruz. Bir tanesi annesine babasına çok hürmetkarmış. Annesi babası uyumadan efendim onlara gelir ikram edermiş, e, süt ikram edermiş. Bir gün gelmiş bakmış ki efendim e, annesi babası uyumuş, e, çocukları başında ağlayıp da kendilerine e, sütün verilmesini istedikleri halde önce onlara anneme babama ikram edeceğim diyerek efendim e, başlarında beklemiş ve o başlarında beklemenin bereketi eğer onlar için bir yardım vesilesi olacaksa bunu Cenab-ı Hak'tan niyaz etmiş. Böyle kaya, mağaranın ağzındaki kaya böyle biraz kıpırdayacak gibi olmuş. Fakat e, açılmamış. Sonra ikincisi başlamış söze ve demiş ki e, benim bir efendim işçim vardı. Kendisine günlük ücretini ödeyemeden ayrılmıştı. Ben onun ücretini tuttum. E, ona bir efendim kuzu aldım. Sonra o kuzu büyüdü. İşte tekrar kuzuladı. E, derken o ücreti bir anlamda çalıştırmış oldum. Gelip benden yıllar sonra ücretini istediği zaman bak şu sürü senindir dedim. Benimle dalga mı geçiyorsun dedi. Evet dedim, ben e, senin aslında paranı çalıştırdım. Dolayısıyla bu sürü senindir deyince sevinerek aldı gitti. Ya Rabbi bu senin için E, kıymetli bir amelse şu kayayı buradan al da biz çıkalım diye e, niyazda bulunmuş. Kaya yine böyle kıpırdayacak gibi olmuş ama kapı açılmamış, mağara açılmamış. E, üçüncüsü bu sefer başlamış söze ve demiş ki benim bir amcamın kızı vardı. Bir erkek bir kadını nasıl sevebilirse ben onu o derece severdim ve onunla be- beraber olmak isterdim. Fakat o da her defasında e, buna razı olmazdı. Bir gün bir kıtlık dolayısıyla benden gelip yardım istedi ve karşılığının ne olduğunu sordu. Ben de ona benim ne istediğimi biliyorsun diye e, bir teklifte bulundum. Kabul etti. Fakat tam ben ona e, ikramı yapıp da onun karşılığını vermesini beklerken Allah'tan kork dedi. Ben de o anda e, o işe tevbe ettim ve yapacağımı yapmadım. Eğer ya Rabbi bu senin için bir kıymetli amelse şu mağarayı aç bizim için, biz buradan kurtulalım şeklinde e, o da niyazda bulunuyor ve mağaranın kapısı bu şekilde açılıyor. Şimdi bu üç hadisede de aslında bir dürüstlük örneği sergilenmiştir ve Cenab-ı Hak bize bu noktada her işimizde, her hareketimizde, her amelimizde, hatta kalbimizin efendim niyetlerinde de dürüst olmamızı murad ediyor ve bu noktada da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i de en güzel örnek olarak takdim ediyor. Ee, onun en güzel ahlak üzere oluşu da aslında dürüstlüğün bir hayat tarzı olarak Efendimizin de bütün onu takip eden sahabe efendilerin ve güzel insanların da en önemli ahlaki umdeleri olduğunu bize gösteriyor. Sadakat, sıdk, dürüstlük dediğimiz bu nokta gerçekten böyle altı çizilmesi gereken bir noktadır. Biz hatta sadakaya niye sadaka deriz? Sadaka çünkü Allah'ın kendisi için yapılacak bir işin ya da verilecek bir infakın tamamen içimizle uyumlu bir şekilde yapılmasını bize ihtar eder. Sadakaya o yüzden sadaka denmiştir. Sadaka doğru söyledi, dürüstlük gösterdi anlamına gelir. Dolayısıyla bir sadakanın hakikaten dürüstlüğün bir nişanesi olarak ifade edilebilmesi ve ortaya konması için gerçekten kalbin onu tasdik etmesi ve tam bir aslında iç dış uyumuyla ortaya konması gerekir. Sadakat ya da dürüstlük Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında en çok dikkati çeken ahlakı hamidedir, güzel ahlak örneğidir. Dolayısıyla Müslümanların da bizlerin de bu noktada en çok dikkat etmemiz gereken e, ahlak, güzel ahlak umdesi İşlerimizde, fiillerimizde ve insanlarla ilişkilerimizde dürüstlüğü esas edinmektir. Ee, modern hayatın getirdiği bu karmaşık ilişkiler ağı içerisinde insanlar arasında konuşmadan hal ile tebliğ etmenin en önemli yolu dürüstlüktür. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün etrafındakilere konuşmadan tebliğ ediniz diye bir söz söylemişti. Bu nasıl olacak ey emir el müminin diye sordular. Dedi ki halinizle, yani güzel ahlakınızla, doğruluğunuzla, dürüstlüğünüzle e, konuşmadan tebliğ ediniz diye ifade ettiler. Dolayısıyla insanın şu modern hayat içerisinde, e, karmaşık ilişkiler ağı içerisinde söylediklerinden daha çok yaptıklarına ve ortaya koyduklarına e, insanlar itibar ediyorlar. Bu noktada da Müslümanlığın iddiadan daha ziyade bir ahlak numunesi, bir güzel yaşayış olarak en önemli göstergesi ilişkilerdeki dürüstlük ve içi dışı bir olmak diye ifade edebileceğimiz şeffaflığıdır. Cenab-ı Hak'tan hepimizi böyle bir dürüstlüğe, şeffaflığa ve gerçekten insanlara numune-i imtisal olabilecek bir güzel ahlaka muvaffak kılmasını niyaz ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim.